Kara kurdeleyle bağladım tek tek isminin büyülü bütün harflerini. Kara kurdeleyle bağladım tek tek isminin büyülü bütün harflerini. İçinde sana kurduğum sarayını hoyratça yıktığında, hıçkırıklarımla süsledim o derin boşluğunu. Küçük bir tören düzenledim yıkıntılar başında, kırıntılardan ibaret anıların hatırına. Yıkıntılarını canımı acıtan kelimelerinle kırkladım. Siyah güllerle bezedim yokluğunun yerini. Ölesiye nefret ettirdin ki adındaki her harften, kara kurdeleyle bağladım tek tek isminin büyülü bütün harflerini. Evladını kaybeden bir ana feryadıyla ağlayarak yolladım son yolculuğuna. Siyah kederlere bürüyerek seni. Ağzımdan çıkan acımasız sözlerle hoyratça parçaladın ruhsuz bıraktığım bedenimi. Ağladım hıçkırıklarla sessizce katran karası yaptığım. En keskin tokatlarını indirmek istedim şehrine. Beni acıttığından daha çok acıtmak istedim seni. Nafile kalmıştı ellerim yıkıntılar içinde. Ve sonra bir tokat silüetim. Yıktığın enkazın altında kalanın ruhsuz ve sevgiden habersiz ismin olduğu vuruldu insafsızca yüzüme. Bilmem artık gelir miyim nefes aldıkça kendime. Kara kurdeleyle bağladım tek tek isminin büyülü bütün harflerini. Kara kurdeleyle bağladım tek tek isminin büyülü bütün harflerini.
Kara kurdeleyle bağladım tek tek isminin büyülü bütün harflerini.